Merhabalar efendim, Ayfer Özdemir'le Astroloji ve Yaşam Fısıltısı'na hoş geldiniz. Evet, gökyüzünde değişimler oldukça ve ben vakit buldukça videoyu çekip sizleri bilgilendirmeye devam ediyorum. otuz bir Mart tarihinden beri Yengeç Burcu'nda transitini sürdüren Vesta yirmi Haziran tarihinde gece sıfır bir sıfır sekiz sularında artık Aslan Burcu'na geçecek ve yirmi beş Ağustos tarihinde gece yine sıfır iki otuz beşe kadar Aslan Burcu'ndaki transitini uzunca bir dönem sürdürecek. Ayrıca yirmi Haziran tarihinde yaz gün dönümünün başladığını da belirtmek istiyorum. Şimdi biraz Vesta'yı anlayalım ki e, neden bu transite e, yer verdim video olarak daha iyi anlayacağız. Mitolojik anlamdan da değindiğimizde e, Vesta elinde başak tutan bakire diye geçer. Kalbimizin ve kutsal ateşin tanrıçası diye ifade edilir ve mitolojide Satürn'den ilk doğan ama en son çıkan çocuk diye bilinir. Yani hem başlangıcı hem sonu ifade eder. Evet, bu aslında baktığımız zaman evlenmeyi reddetmiş, cinsel birleşmeyi reddetmiş ve güttüğü kutsal amaçlar uğruna bekaretini korumayı ve diğer isteklerinden vazgeçmeyi e, hedeflemiş ve kural edinmiş bir tanrıça diye geçer. O yüzden kalbin tanrıçasıdır, evin ve ocağın, e, ailenin bekçisi diye geçer. Sonsuz kutsal ateşimizdir. Kutsallık burada söz konusudur. Yani kendimizi ne için, neye adadığımız ve adadığımız şeyler için nelerden vazgeçtiğimizi bize gösterir. O yüzden odaklandığımız konular, sorumluluk hissettiğimiz konular, adandığımız konuları, içsel bütünlüğümüzü, kendimizle ve değerlerimizle olan ilişkilerimizi, kendimizi nasıl adama şekline ve biçimine girdiğimizi, sorumluluklarımızı anlatır. Ee, böyle de bir etkisi vardır Vesta'nın. O yüzden kendimizi beslediğimiz, e, onu beslediğimizde kendimizi daha iyi hissettiğimiz kutsal ateşimizdir. Bu anlamda bizim için önemli. Evet, otuz bir Mart'tan beri Yengeç'teydi. Doğal olarak biraz daha duygusallığımızda, ailemizde, e, ocağımızda, e, hani böyle duygularımızı beslediğimiz yerlere, bu kavramlara, mülk konularına daha fazla bir odaklanmıştık. Tabii ki bu dönemde yine Güneş Yengeç Burcu'na geçiyor. Çok Yengeç'ten uzaklaşmayacağız ama Vesta'nın Aslan Burcu'na geçmesiyle beraber bizler e, aşk hissettiğimiz durumlar adına, bazen bu fiziksel aşklar, bireysel aşklar, bazen cinsel libido, bazen çocuk aşkına, bazen içimizdeki yetenekler ve yaratıcılık aşkına, e, ve yeteneklerini sergilemek adına bir cesareti ifade ediyor. Biraz daha böyle bizi eğlendiren, bize keyif veren, bize kendimizi mutlu eden konular uğruna bazı atılımlarda bulunabiliriz, girişimlerde bulunabiliriz. Sanatsal becerilere, kurslara, faaliyetlere yönelebiliriz. Organizasyonların içerisinde yer alabiliriz. Biraz daha böyle romantik aşklar, bazılarımız için aşk evleri, ruhsal tatminler, e, mevcut ilişkilerin yapısı, çocuk isteyip istememek, cinsel dürtülerle alakalı e, ve iş girişimleriyle, para kazanmayla alakalı e, önemli bir gündem, önemli bir tetiklenme ve güdülenme olabilir. Yani biraz içimizdeki yaratıcılık, e, o ateş dürtüsü her anlamda cesaretle ortaya çıkacak gibi gözüküyor. Tabii ki aslan temasında evet inisiyatif alabiliriz. Kendimizi çok rahat ortaya koyabiliriz. Liderlik yapabiliriz. İnsanlara yol gösterebiliriz. Aklımıza odaklanabiliriz. E, kendimizi gerçekten gönülden geçenlerde odakladığıp, odaklanıp sergilediğimizde herkes tarafından çok kolay alkış aldığımız, takdir aldığımız, emeklerimizin karşılığını aldığımız, sorunlarımıza yaratıcı çözümler bulduğumuz, enerjimizin yükseldiği, kendimizi daha neşeli hissedeceğimiz ve hissetmek isteyeceğimiz ve adandığımız tüm konularda kendimizi rahatlıkla ortaya koyma cesaretini ve sergileme güdüsünü bulabileceğimiz bir dönemden geçiyoruz. Hatta ilk giriş günlerinde Plüton'dan da bir karşıtlık alıyor. Belki bizi tetikleyen durumlar, belki birazcık sıkıştıran, daraltan ama her şeye rağmen aslında yolumuzdan vazgeçmeyeceğimiz ve bunu bizi çok daha güçlü kılacağı, e, isteklerimizden vazgeçmeyeceğimiz gündemlere işaret ediyor. Ama Neptün'den de anaretik derecelerden güzel açı alıyor. Hızlı gelişmeler olabilir. İçimizde böyle güzel yaratıcılık, sezgiler, iş bağlantıları, kimilerimiz için aşklar devreye girebilir. Özellikle de on iki on beş Temmuz arası ay düğümleriyle çok o-, e, olumlu etkileşimleri var. Kadersel etkilerle beraber bu aslanda bahsettiğim temalar hayatımızda çok daha görünür ortaya çıkabilir. Kimimiz için ilişki olabilir, burçlara göre bahsettiğim konular neyse, e, bunlarla ilgili önemli gelişmeler olabilir demektir arkadaşlar. Evet. Şimdi, e, yükselen burçlarımıza göre konuyu çok uzatmadan, e, ana konular neler olacak? Nereden biz bu kutsal ateşimizi tetikleyeceğiz? E, bizde neleri ortaya çıkartmamızı bekliyor? Bunları konuşacağız. Yükselen burcunuza göre dinleyebilirsiniz. Tüm ev sistemine göre burç yorumlarını yapıyoruz. Bu yüzden bazen bir sonraki burcu da dinlemek gerekebilir. İsteyenler Güneş burcuna, isteyenler Ay burcuna göre de dinleyebilir efendim. Yükselen koçlarla başladığımızda Vesta'nın Aslan transiti beşinci Evde gerçekleşiyor. Bu da demektir ki içindeki kutsal ateş artık aşk adına, kendini ortaya koyma adına, insanların dikkatlerini üzerine çekme adına, çocuklar adına, biraz daha saygınlık, biraz daha böyle bir alkış alma adına, toplum tarafından tanınma ve saygınlık adına önemli güdülenmeleri olabilir. Eğer sanatla ilgileniyorsa bu kişilerin mutlaka bu alanda önemli bir duyuru, önemli bir açılış, önemli bir sosyal medya aracılığıyla bir etkileşim yaratması katkı verecektir. Ya da çocukları olanlar için belki çocuklarıyla ilgilendikleri durumlar sebebiyle bir takım şeyleri köşeye atabilecektir. Ya da sadece yeteneklerine yer versem mi diye düşünenler işte bu dönemde kendini çok daha kolay görünür kılabilecektir. Biraz libido yükselecektir. İlişkilerde cinsellik kısmı biraz daha büyük e, adanma kısmına geçebilir. Ya da biraz böyle flörtöz, çapkın ruhlar daha da yükselebilir. Hatalı tercihler ve anlık zevklerin kurbanı olmamakta fayda var. Ama gerçek şu ki sevgili koçlar yaşam enerjilerini bu dönem aşktan, gönlünden geçenleri yapmak istemelerinden, yeteneklerinden, sanatsal yaratıcılığından, çocuklarından alacaklar gibi gözüküyor. Özellikle de e, ayın ilk günlerinde, daha doğrusu bu geçişin ilk günlerinde ilk tetiklenmeleri alabilirler. on iki on beş Temmuz tarihleri arasında da kadersel önemli gelişmelere tanıklık edebilirler efendim. Evet, yükselen boğalara geldik. Vesta sizin dördüncü evinizden geçiyor Aslan Burcu'ndaki transitiyle beraber. Yükselen boğalar için konu biraz daha aile, biraz daha geçmiş, kökler, eskilerden devam eden gündemler, aranılan bir duygusal güvence, aile, evini adama, mülk konularıyla alakalı, belki taşınma, bir yatırım yapmayla alakalı veya içsel ruhuyla alakalı bir arınma sürecine girebilir. E, ailesine karşı özveride bulunmak, onlarla ilgilenmek durumunda olabileceği gündemler olabilir. Bu konu mülk ve taşınma gündemleriyle de kendini gösterebilir. Biraz daha böyle geçmiş kökler, atalarla ilgili gündemlerle ilgilenmek, oraları çözümlemek onu çok daha iyi hissettirecektir. E, belki de e, birazcık özgürlüğünü kısıtlayıp e, kendini bu saydığım konulara daha fazla yöneltip buradan bir tatmin de sağlayabilecektir. Aslında bu dönemde hayat enerjiniz aile kavramlarından, mülk konularından, e, içinizdeki duygusal dünyanın güvencesinden ve biraz da aidiyet hissetme duygusundan gelebilecek gibi gözüküyor. O yüzden hani arayışlarımız bu noktada olacak. Neden bu yöne yöneldiğinizi çok daha iyi anlayabilirsiniz. Ayın ilk günlerinde, daha doğrusu Vesta'nın ilk geçiş günlerinde, yirmi Haziran'ın ilk günlerinde E, biraz daha böyle e, sıkışmış hissedebiliriz. Birden böyle bir kendini gösteren bir krizli durumlar olabilir veya içimizden çok büyük bir yaratıcılık ve güdülenme isteği çıkabilir. Ama on iki on beş Temmuz arasına geldiğimizde ay düğümleriyle yapılacak olumlu etkileşimler biraz daha kadersel durumları iyicil anlamda ortaya çıkartacaktır. Evet, yükselen ikizlere geldiğimizde efendim üçüncü evden Vesta Aslan geçişi söz konusu. Bu da demektir ki o kutsal ateş, o yaşam enerjisi kişinin biraz daha çevresiyle olan irtibatından, iletişimlerinden, seyahatlerinden, eğitimlerinden, bilgi ediniminden, çevreyle olan sosyal bağlantısından, öğrenme güdüsünden, öğrendiği bilgileri aktarmaktan gelecek. Demek ki bu uğurda birçok şeyi köşeye itebilir, kendisini bu alanlara adayabilir demektir. Ama tabii ki e, iletişim yeteneğini sınırlandırmamak, kendini ifade konusunda böyle engellerle bir bloke olmuş hissetmemek onun için önemli olacaktır. Ama e, bu yirmi Haziran'la beraber ilk birkaç gün belki bu sıkışıklığı hissedebilir, belki bir takım yanlış anlaşılmalara maruz kalabilir. Ama on iki on beş Temmuz tarihleri arasında e, ay düğümleriyle olan olumlu açılar kadersel bu alanla ilgili güzel gelişmelere işaret ediyor. Sevgili yükselen yengeçler açısından geldiğimizde de burada ikinci evde Vesta Aslan transitini konuşuyoruz. Bu da demektir ki aslında Güneş'in Yengeç burcuna geçmesiyle beraber e, kişi daha çok böyle kendini maddi güvence altına almak isteyebilir. Sahip olmak güdüsüne, sahip olduğu şeyleri koruyabilmek adına birçok şeyi feda edebilir. Maddiyat ve güvenlik kısmı biraz daha ön planda olabilir ya da bir şeylere sahip olabilmek adına bir takım zorlukları aşma cesaretini kendinde bulabilir. Böyle de bir durum. Yani bu dönemde hayat enerjiniz biraz daha maddi manevi güvenceyi oluşturmak ve sahip olmak güdüsünden de geçiyor. Özellikle yirmi Haziran ve ilk birkaç gün içerisinde biraz böyle e, ani, e, sıra dışı, e, içimizden güdülenme veya krizsel durumlar çıkabilir. Ama on iki on beş Temmuz tarihleri arasında ay düğümleriyle beraber olacak olumlu etkileşimlerle beraber bu anlamda güzel kadersel etkiler devreye girecektir. Sevgili aslanlar, evet, e, Vesta artık e, sizin burcunuza geçiyor. Birinci evinizde doğal olarak bu dönemde sizin odak noktanız kendiniz olacak. Kendinizi biraz daha keşfetmek isteyeceksiniz ve buradan beslenip yaşam enerjinizi yükselteceksiniz. Hayat enerjinizi kendinizi geliştirmek adına, kendinizi gerçekleştirmek adına, özünüzü kendi varlığınızda aramak adına ve kendinizi bulmak adına e, gerçekleşecek ve oluşacak gibi gözüküyor. O yüzden biraz kimlik sorgulamaları, evlilikler, ilişkiler, ben neredeyim, kiminle ne kadar mutluyum, gerçekten istediğim hayat bu mu? Biraz da bunları gözden geçirebiliriz. Özellikle ayın on ikisi ve on beşi Temmuz, on iki, on üç, on dört, on beş Temmuz dönemlerinde Ay düğümleriyle ilgili olumlu etkileşimler var. Bu da demektir ki olumlu anlamda kadersel güzel etkileşimler e, hayatınızda vuku bulabilir efendim. Yükselen başaklara geldiğimizde Vesta'nın aslan transiti sizin on ikinci evinizden gerçekleşiyor. on ikinci ev biraz daha böyle bir kendimizle muhakeme, belki bir kendi başınalık, kısmen yalnızlık, inzivaya çekilme, arka planda yapmak istediği gündemlerle ilgili bir çabaya yönelebilir. Yani içsel bir yöneliş vardır. İçsel yöneliş kişiye yaşam enerjisi verecektir. Spiritüel ve ruhsal konularla ilgilenmek, arınmaya çalışmak, bilinçaltı dönüşümleri, iç kişinin kendine dönmesi, içindeki e, bu ateşi, yaşam enerjisini içsel dünyasında, yokluğunda araması, geçmiş hayat deneyimlerinden getirdiği işte korkulardı, hayattan kaçış sebepleriydi. Bunların üstüne üstüne gitmesi yükselen başakların o yaşam enerjisini tekrardan tetikleyecektir. Bu yüzden burayı atlamamak gerekiyor. Özellikle de on iki, on üç, on dört, on beş Temmuz civarında ay düğümleriyle beraber çok güzel olumlu etkileşimler var. Bu anlamda kadersel güzel açılımlarda yaşayabilirsiniz efendim. Geldik yükselen terazilere. Vesta'nın aslan transiti sizin on birinci evinizden geçiyor. Evet, kutsal yaşam ateşimiz diyor ki sosyal çevreden geliyor, özgürlüğümüzden geliyor, ideallerimiz konusunda kendimizi adadığımızda geliyor. Arkadaşlarımızla ilgili ya da toplumsal bir davayla ilgilenmekle alakalı bir kutsal ateşimiz daha da taşkın gözüküyor. Burada şuna dikkat etmek gerekiyor. E, bu sosyal çevre, dış dünya, toplumsal hedefler uğruna kendi bireyselliğinizi feda edebilirsiniz. Buna dikkat etmek lazım ama bu dönemde sosyal olmak, dış dünyada olmak sizin yaşam enerjinizi oldukça da besleyecektir. E, on iki, on üç, on dört, on beş Temmuz civarında ay düğümleriyle beraber olan olumlu bir etkileşim var. Bu da hayatınızda olabilecek bir takım kadersel olumlu gelişmelere işaret ediyor bu alanlar üzerinden. Evet, geldik sevgili yükselen akreplere. Vesta tüm ev sistemine göre sizin onuncu evinizden geçiyor efendim. Bu da demektir ki toplumsal duruşunuz, kariyeriniz, mesleki tanımlarınızı merkez noktasına koyuyorsunuz. Bütün dikkatinizi, odağınızı buraya verdiğinizde, burayla ilgilendiğinizde yaşam enerjinizi büyüteceksiniz demektir. Bu sebeple e, kariyeriniz adına birçok fedakarlıklar yapabilirsiniz. Yoğunluğunuzu buraya verebilirsiniz. E, bir mesleki hedef koyarsınız. Onu yakalamak konusunda zorluklarla ve engellerle uğraşabilirsiniz. E, hayatınızda birçok alanı bu kariyer ve mesleki tanımlar varmak istediğiniz noktalar adına ya da toplumsal edinmek istediğiniz statü neyse bunun adına her şeyi bir köşeye atıp buna yoğunluğunuzu verebilirsiniz ki bu anlamda on iki, on üç, on dört, on beş Temmuz civarında ay düğümleriyle olan e, olumlu etkileşimler size bu anlamda kadersel olumlu gelişmeleri beraberinde getirebilir efendim.
Geldik sevgili yükselen yaylara. Vesta'nın aslan geçişi sizin dokuzuncu evinizde gerçekleşiyor ve yükseleninize harika bir açı yapıyor. Bu da demektir ki burası sizin e, hayatın hakikati ile, ruhumuzun bilgeliği ile, yaşama bakış açımız ve yaşam felsefemizle alakalı bir ev. Demek ki ilginiz, odağınız buralar olacak. Buraları araştırmak, buralardaki buluşlar, buralardaki farkındalıklar sizin kendinizi keşfetmenizi, yeni bir ben yaratmanıza, e, yeni bir felsefe oluşturmanıza ve yaşam enerjinizi yükseltmenize önemli katkılar verecektir. Tabii burası bazen üniversite hayatından, bazen akademik kariyerden, bazen uzmanlık sağlamaktan, bazen yolculuklardan, bazen yurt dışı bağlantılarından, bazen eş ailesinden e, konular ve gündemleri beraberinde getiriyor. Ama buradaki önemli olan içimizdeki ateşi alevlendiren bir takım inanç sistemlerimizin olmasıdır. Bazen biraz uzaklaşmayı tercih edebiliriz. Bazen e, bu saydığım konu başlıklarıyla ilgili çaba göstermek durumunda veya kendimizi oraya adamak zorunda kalabiliriz. Bu gerekçeler sebebiyle hayatımızın diğer alanlarını bir tık daha köşeye itebiliriz. Ama Temmuz'un on iki ve on beşi arasındaki günlerde ay düğümleriyle beraber olan olumlu etkileşimlerle kadersel olumlu gelişmeleri bu alanda hayatınıza dahil edebilirsiniz. Geldik yükselen oğlaklara. Vesta'nın aslan transiti sizin için sekizinci evde gerçekleşiyor tüm ev sistemine göre. sekizinci ev ruhsal derinliğin olduğu, e, hayatın ya da ilgilendiğimiz gündemin arkasındaki sırları çözme evimizdir. E, ölüm ve yaşam deriz buna. Yani bir şeyler dönüşür bu anlamda. Ama ruhumuzda dönüşür, ama maddi anlamda dönüşür, ama ortaklıklar, birliktelikler, evlilikler, e, bana dış kaynaklar, dış insanlar sebebiyle gelen maddi alanda ve ruhsal alanda hayatımda e, renk değişimleri, konu değişimleri, bir şeyin sonlanması, tamamlanması veya bir format değişimiyle ilgili gündemlere işaret eder. Demek ki biraz derinleşeceksiniz. Buralarda derinleşmek sizin yaşam ateşinizi biraz daha perçinleştirecek. Biraz daha manayı çözme çabasına girebilirsiniz. Biraz daha böyle ilgi odağınız sırlar olabilir, perde arkası olabilir, cinsellik olabilir veya işte belki bir operasyon, belki bir takım elimizden çıkacaklar ama çıkacakların yerine yeni geleceklerle alakalı, tabularımızla alakalı mücadelelerimiz olabilir. Özellikle Temmuz'un on ikisi ve on beşi arasında ay düğümleriyle olan olumlu açılar bize bu süreçte hayatınızda olumlu gelişmeleri kadersel anlamda hayatınızda bu saydığım konu başlıkları üzerinden dahil edecek gibi gösteriyor. Geldik yükselen kovalara. Vesta'nın aslan transiti sizin yedinci evinizde.
Doğal olarak yaşam ateşiniz biraz daha ikili ilişkilerden, ortaklıklardan, işbirliklerinden, belki evliliklerden, belki el sıkışmalardan, yapılacak sözleşmelerden gelecek. Ya da bu konular odağınızda olduğu için burayla ilgili büyük eforlar sarf edebilir, inisiyatif alabilir, koşturabilir. Bu alan yüzünden bir takım yaşamınızın diğer alanlarını bir tık daha köşeye atabilirsiniz. O yüzden yaşam enerjiniz daha çok insanlarla beraber olmaktan, e, özel ve normal ilişkilerinizden, hani burada bir insanla ilgili bir arayışa girebiliriz. Bu evlilikte zaman zaman evlilik dışı ilişkileri tetikleyebiliyor. Aman buraya dikkat edeceğiz. Ee, bazen evliliğimize çok feda ederiz. Bazen evliliği reddederiz. Burada bir tezatlık dengesi vardır. Önemli olan yaşam enerjisinin burada işbirliğinden aktığını ifade eder. Özellikle Temmuz'un on iki ile on beşi arasında bu anlamda kadersel etkileşimler hayatınıza size yarayacak şekilde olumlu anlamda yansıyabilir. Son olarak da yükselen balıklara geldik efendim. Vesta'nın aslan geçişi sizin için altıncı evi tetikliyor. O yüzden bu dönemde e, iş, güç sahibi olmak, çalışmak, e, sağlığınızla ilgilenmek, yeni bir yaşam düzeni kurmak, kendinizi ifade etmek, kendinizi yaşam alanı içerisinde, iş hayatı içerisinde bulmak, e, çalışmak size bu dönemde çok yarayacak. Sağlığınızla ilgilenmek bu dönemde size çok yarayacak. Hatta çalıştığınızda kendinizi çok daha iyi ve işe yarar hissetmek, kendinizi mesleğinizi adamak, mesleğiniz uğruna bir takım konuları şöyle bir köşeye itmek gerektiğine dair önemli hatırlatma yapar bu dönem. Evet, tabii ki birazcık zorluklar olacaktır. Elbette birazcık sıkışacağız. E, bu anlamda bir en başta ilk günlerde birazcık dengesizliklerimiz olabilir. Ama e, ayın on ikisi ile on beş Temmuz arasında ay düğümleriyle gerçekleşecek olumlu etkileşimler kadersel anlamda e, size güzel gelişmeleri hayatınıza dahil edecek gibi gözüküyor efendim. Tabii ki bu e, baktığımız zaman haftaları alan bir gelişme. E sonuçta hemen hemen de yazı kapsayan bir gelişme. O yüzden bizim yaşam enerjimizi beslemek demek sağlığımızın da aynı şekilde e, gelişmesi, güneşimizi besleyen alanlar demektir. E, umarım her şey keyifle geçer. Tabii ki güneşin Aslan Burcu'na geçişiyle beraber bu olanlar çok çok daha verimli hale gelecektir. Şimdilik bu kısacık videoyla yetinelim. Yine başka katkı dolu videolarda buluşmak dileğiyle efendim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.